Saldırının, bağımsız Büyük Türkiye'nin ayak seslerinin onuncu günü. Özellikle Büyük Türkiye diyorum çünkü birilerini bu çok rahatsız ediyor. Dünya üzerinde bulunan ülkelerden sadece İngiltere, Büyük Britanya diye söz edilir, isimlendirilir. Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan ilk çıktığı günden beri hep Büyük Türkiye'den söz ediyor. İsrarla Büyük Türkiye, Büyük Türkiye, Büyük Türkiye diyor. Tabii bunu boşuna söylemiyor. İnşallah Türkiye ecdadımızın yaptığı gibi Büyük Türkiye olacak. Tüm dünya coğrafyasına adalet dağıtacak. Şu an tüm İslam ümmetine umut ışığı oldu. İnşallah Rabbim nurunu tamamlayacak ve tüm dünyaya nizam verecek, adalet dağıtacak. O yüzden Büyük Türkiye diyordu başkomutan. Şimdi korkularını çok daha iyi anladık. Yani Büyük Türkiye'den korkuyorlar. Özellikle Batılılar korkuyor. Özellikle İsrail korkuyor. Özellikle Amerika korkuyor. Büyük Türkiye düşüncesi bile onların uykularını kaçırmaya yetiyor. Bu nedenle zaman zaman içimizden ihanete meyilli olanları kandırarak, hainler çıkartarak, Türk'ü Türk'e, Müslüman'a Müslümana kırdırtarak bizim gücümüzü, enerjimizi bitirmeye çalışıyorlar. Unuttukları bir şey var. Herkesin bir hesabı kitabı var. Ama Yüce Yaradan'ın da bir hesabı var. Allah'ın da bir hesabı var. Kalbi temiz olan, niyeti güzel olan insanlara Rabbim mutlaka yardım yapar. İhanet içinde bulunan, zalim ve zorbalık içinde olanların tabi Allah yanında olmayacak. Çünkü Allah'ın vaadi var. Bize sürekli adil olmamızı, zulüm etmememizi, zorbalık yapmamamızı öneriyor. Ee, olmazsa olmazlardan biri Rabbim doğrularla beraberdir. Bu tekrar diyorum, başımıza bir bela musibet geldi. Ancak her işte bir hayır vardır diyoruz. Çünkü ayet-i kerimede buyuruyor. Sizin hayır zannettiğiniz şeyler, şeylerde şer, şer zannettiğiniz şeylerde hayır olabilir. Siz bilmezsiniz, Allah bilir diyor mealen. Estağfirullah. Ee, dolayısıyla inşallah bu Büyük Türkiye'nin çok yakında gerçekleşecek olan Büyük Türkiye'nin ayak sesleri. Biz birlik ve beraberliğimizi koruduğumuz sürece, bütünlüğümüzü koruduğumuz sürece, haksızlığa, zulme, Zalime gücümüzün yettiği kadar karşı durduğumuz sürece Rabbim mutlaka nurunu tamamlayacak ve bu ülke yeniden tüm İslam ümmetinin bayraktarlığını yapacak. Aramızdan çıkan üniformalı hainler halkımız tarafından, milletimiz tarafından bertaraf edildi. Cansiperhane bu darbeye karşı duran, canlarını veren askerlerimiz, polislerimiz var. Milli olan unsurlarımız var. İyi ki varlar. Onlara da şükranlarımızı sunuyoruz milletimizle beraber. Burada en büyük pay sivil insanların,